Haber National'a hoş geldiniz. İran uyruklu Taghavi Sayed Mojtaba, evine çağırdığı eskort kadınlarla birlikte alem yaptıktan sonra kaldığı binanın balkonuna çıkarak şampanya patlattı. Şampanyayı patlattıktan sonra şişeden bir yudum alan Taghavi Sayed Mojtaba, insanların bulunduğu bölgeye şişeyi fırlattı. Olay sonrasında yaralı olup olmadığı bilinmezken, görüntüleri kaydeden kadınların sesleri videoya girdi. Görüntüler gündem olduktan sonra 14.000 kişinin takip ettiği Taghavi Sayed Mojtaba, Instagram hesabındaki hikayeler bölümünü kısıtladı. Yaşanan olay sonrası çalışma yürüten polis ekipleri Taghavi Sayed Mojtaba isimli İran uyruklu şahsı ikamet ettiği evde yakalayarak gözaltına aldı. Taghavi Sayed Mojtaba emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece serbest bırakıldı. Daha sonra ise hakkında sınır dışı işlemlerinin başlatıldığı öğrenildi.